Evet, İzmit'teyim. 66 senesi falan işte o zamanlar hani daha belediyecilik kavramı yok daha yeryüzünde. Ben buraya geldim. Bu arsa boştu. Arsa önceden dedeminmiş. İmar geçecek diye satmışlar. İmar geçmeyince geri almak istemiş dedem. Kanlı bıçaklı olmuş çok yakın arkadaşıyla. Yıllar sonra onun torunuyla biz tekme tokat birbirimize girdik. Vay o sen miydin falan diye öpüştük, koklaştık. Benim İzmit'le ilgili en güçlü anım bu. Hiçbir şey yapma. İyi. Hiçbir şey yapma. Belki hemen pes ettin. Belki de elinden geleni yaptın. Bunu ben bilemem ama tamam. Saygı duyuyorum seçimlerine. Yine de teşekkür ederim. Sen belli ki sert oynamak istiyorsun. Sen reklam görmek istiyorsun. Buyur. Tıkla.
İlk ekran. Senin hayatın, senin tarzın.